Dinleyenlere de bir tip olsun. Çok basit bir tip. Son zamanlarda işime yarayan bir tip. Ben mesela önüme geldikçe dolu kitap alıyorum. Tamam mı? Yani çoğu Kindle. Hard copy aldığım da oluyor da çoğu Kindle. Şimdi diyorum ki, şimdi birisi benim bir şey çağırdığı zaman diyorum ki ya benim vaktim yok. Kitap yani şöyle yoğunum. Yani o gün bir şey var diyorum. Ne dediğin zaman da aslında kitap var, tamam mı? Mesela onun hani 200 tane okuyacağın kitap olsa bir de aldığını düşün, tamam mı?
Hmm.
Hani tamam mı, teknik olarak.
Ah.
Hatta sen istersen hard copy al, daha iyi. Şimdi ben sana daha görsel var. Tamam. Al abi, <laughs> gözünün önünde dursun. Tamam mı böyle? Ama belli nokta kanıksamamak için de yani hepsini bir anda alma. Aldıkça koy, böyle şey olsun.
Hmm.
Yani biraz progresi de gör yani.
Alışmasın. Hı hı.
Şey yap, çok basit bir şekilde. Ne derler? Ya ben bunları okumam lazım yani kendi içinde öyle söyle. Tamam ben buna gidemem şimdi, bunu yapmam lazım. Şey çok, onlar da diyor ya yine Naval. Yani işte saatinize bir tane bir şey değer verin. İşte 50 bin dolar, 60 bin dolar. Ben mesela evde mesela onu çözdüm sağ olsun eşimle. Dedim, ya ben şey istedim
<chuckles> Kaç dolardır zaten?
ben 50 bin dolardayım hep.
<laughs> Abi çok çok iyi.
<laughs>
Naval'ınki 5000 dolardı. Ben iyi hatırlıyorum yani. Almanak'tan da hatırlıyorum.
Hangi onunki de 50 bindi ya? 50 bin değil miydi? 5 bin.
Yok yok. 5000 dolardı. Sen bir sıfır daha koymuşsun.
Evet.
Bravo diyorum sana yani.
Yani abi, ben mesela diyor yani bir kendim için de kıymetli, karşımdaki de kıymetli. Bunu dediğim zaman o benimle görüştüğü zaman diyor ki bu adamın demek ki saati 50 bin dolardı. Hakikaten az kişiyle görüştüğünü. Ama mesela şimdi Zoom falan filan var. Mesela benim tabii yumuşak bir karnım var. Antrenörlerle genellikle görüşüyorum, tamam mı? Yani Zoom'la falan bile olsa hani onlara şey yap, çünkü aynı yoldan geçtiğim için bir faydam olursa diye. Ama bu podcast aslında o yüzden yapıyoruz. Yani şimdi bizim çoğu podcast hepsini dinleseler bize görüşmelere gerek kalmaz.
Hı hı.
Ben bunu zaten yazdığımda da oydu, tamam mı, İngilizce.
Evet.
Yani o yazdıklarımı okusa ben de görüşmesine gerek kalmaz. Bir de Türkçe tweet atmaya başladım. Hani İngilizce de anlaşılmıyorsa Türkçe <laughs> okusunlar. Hani, tamam.
Artık ne yapayım diyorsun değil mi yani?
Yani bu aslında aynı kitaba dönüyor yani. Anlatabiliyor muyum? Hani ben Naval'la görüşmeme gerek yok işte o tweet'ten okuduğum an zaten anlıyorum. Ne olacak ya? Ekstra ne söyleyecek bana? Bir de o kadar çok yazan bir adam olduğu zaman ve konuşan ekstra ne söyleyebilir ki bana?
Hı hı.
Ne diyebilir ya?
Wow.
Diyebilir ki abicim en fazla işte ne bileyim işte enerjin iyi der yani en fazla. Bunu der yani. Bana onu demesine gerek yok ki bana zaten. <laughs> Tamam mı? Kendini işte şey yaptığın zaman hani multiply ettiğin zaman o zaman şey de güzel oluyor böyle. No demek daha da kolaylaşıyor. Abi bunu mu istiyorsun? Bak bunun cevabı burada. Bunu mu istiyorsun? Bunun cevabı burada. Bunun cevabı istiyorsun? Bunun cevabı burada. Beni rahat bırakın abi.